Word'de profesyonel görünen bir belge hazırlamanın en kritik adımı, doğru kenar boşluklarını ayarlamaktır. Sayfa kenar boşluklarını nasıl değiştireceğinizi, hangi ayarların hangi belgelerde kullanıldığını adım adım göstereceğim. Word belgemizin üst bölümünde yer alan Düzen bölümüne girelim. Ekranın hemen solunda yer alan Kenar boşlukları seçeneğine tıklayalım. Microsoft Word, belge düzenini hızlı oluşturabilmeniz için önceden tanımlanmış kenar boşluğu şablonları sunar. Kendi özel çalışmanıza göre kenar boşlukları oluşturmak isterseniz, aynı ekranda yer alan Özel kenar boşlukları seçeneğine tıklayın. Yeni başlayanlar için çoğu zaman normal ayar yeterlidir. Varsayılan olarak tüm kenarlar 2,5 santim olarak gelir. Peki, profesyonel dokümanlarda hangi ayarlar tercih edilir? Genellikle şirket içi raporlar, teklif dosyaları ve akademik belgelerde sol 2,5 santim olurken, diğer seçenekler 2 santim olarak ayarlanabilir. Bu kenar boşluklu sayfa yapısı, oldukça temiz ve dengeli bir görünüm sağlar. Bir diğer önemli seçenek ise cilt payı ayarıdır. Eğer belgeniz spiral, kitap veya tez gibi bir şekilde ciltlenecekse, sol tarafa ek olarak 0,5 ile 1 cm arasında cilt payı eklemelisiniz. Bu sayede metin cilt içinde kaybolmaz, sayfa düzeni korunur. Aynı pencereden sayfa yönü, dikey, yatay ve kağıt boyutu gibi kritik ayarları da yönetebilirsiniz. Belirlediğiniz kenar boşluklarının hangi sayfalara uygulanacağını bu alandan kolayca seçebilirsiniz. İster tüm sayfaya, isterseniz seçtiğiniz sayfaya uygulayabilirsiniz. Tüm ayarları yaptıktan sonra Tamam butonuna tıklıyoruz. Belgeniz anında güncellenir ve yeni kenar boşlukları tüm sayfaya uygulanır. Bu tarz Word ipuçları için takipte kalın.